8-10 Vapuru Cemal Süreya. Sesinde ne var biliyor musun? Bir bahçenin ortası var. Mavi ipek, kış çiçeği. Sigara içmek için üst katta çıkıyorsun. Sesinde ne var biliyor musun? Uykusuz Türkçe var. İşinden memnun değilsin. Bu kenti sevmiyorsun. Bir adam gazetesini katlar. Sesinde ne var biliyor musun? Eski sevgiler var. Birkaç gün görünmedin. Okul şarkıları var sesinde. Sesinde ne var biliyor musun? Ev dağınıklığı var. İkide bir elini başına götürüp rüzgarda dağılan yalnızlığını düzeltiyorsun. Sesinde ne var biliyor musun? Söylemediğin sözcükler var. Küçük şeyler belki ama günün bu saatinde anıt gibi duruyorlar. Sesinde ne var biliyor musun? Söylemediğin sözcükler var. Söylemediğin sözcükler.